Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıf Bilim Uygulamaları Dersi birinci dönem birinci yazılı sorular ile karşınızdayız. Daha önce başka bir video yayınlamıştım. Fakat bu içerisinde bilimsel süreçleri de içeren bir yazılı sorusu. Buna dikkat ediyoruz. bir. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanlarının özelliklerinden değildir? Meraklı olma. Tabii ki arkadaşlar bilimde merak çok önemli. Sabırsız olma demiş. Bilim adamları çok sabırlı olmalıdır arkadaşlar. Çünkü sonuca ulaşmak için binlerce deney yapmak bile gerekebiliyor. Örneğin Edison arkadaşlar ampulü icat edebilmek için bine yakın deney yapmıştır. Cevabımız B. Kararlı olma ve sorgulayıcı olma da bilim adamının özelliklerindendir. iki. Bilim insanının bilgi üretmek için izlediği yola denir demiş. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Mühendislik tasarım döngüsü hayır. Bilimsel süreç basamakları arkadaşlar. Cevabımız B. üç. Deneysel bir çalışmada probleme verilen geçici cevap aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Geçici cevap arkadaşlar hipotezdir. Çünkü sonradan hipotezi test edip hipotezimizi değiştirebiliyoruz duruma göre. Cevabımız B. Dördüncü soru. Yanda verilen bilimsel süreç basamaklarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle arkadaşlar problemi ortaya koyacağız. Problemi ortaya koyduktan sonra problemle ilgili araştırmalar yapacağız. Sonrasında hipotez kuracağız. Bu hipotezi test edeceğiz. Sonrasında verileri kaydedeceğiz ve en sonunda da sonuç çıkarma işlemini yapacağız. Bu sıralamaya baktığımız zaman cevabımız C şıkkı. beş. Aşağıdakilerden hangisi mühendislik ile ilgili yanlış bilgidir? A. Hayal edip tasarlar. Evet, doğru. B. Bilim insanının ürettiği bilgiyi kullanır. Evet, bu da doğru. C. Genetik, inşaat, gıda, elektronik ve benzeri birçok çalışma alanı vardır. Bu da doğru arkadaşlar. Yaptığı tasarımı geliştirmek için uğraşmaz. Tam tersine fazla bir şekilde uğraşır ki arkadaşlar daha güzel şeyler yapabilsin. Cevabımız D şıkkı. altı. Aşağıdaki bilgilerden hangisi bilimsel bilgi örneği olamaz? A. Mitoz bölünme eşeysiz üremenin temelidir. Bu bilimsel bilgi. B. Ay kendi ekseni etrafında dönüşünü yirmi yedi virgül üç günde tamamlar. Bu da doğru. C. Balık burcu olan kişiler çok duygusal olur demiş. Balık burcu bu astroloji arkadaşlar. Bilimle çok bir alakası yok. Cevabımız C şıkkı. yedi. Yanda verilen mühendislik tasarım döngüsü basamaklarının doğru şekilde sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle arkadaşlar hayal edeceğiz. O yüzden bakın dört ile başlayan zaten bir tane var. Hayal ettikten sonra arkadaşlar araştırma yapacağız. Araştırdıktan sonra planlama yapıyoruz. Sonra tasarlıyoruz. En sonda test ediyoruz. Sonra bu döngü bu şekilde devam ediyor. Cevabımız A şıkkı.
sekiz. Hazel yaz mevsiminde çamaşırların kış mevsimine göre daha hızlı kuruduğunu fark ediyor. Bunun sebebini anlayabilmek için bir deney tasarlıyor. Özdeş iki dereceli silindire eşit miktarda su dolduruyor. Kaplardan birini güneşli bir günde sıcak olan balkona, diğerini ise buzdolabına koyuyor. Belli bir süre sonra su seviyelerine baktığında balkondaki kaptaki su seviyesinin daha az olduğunu gözlemliyor. Bu deneyle ilgili olarak verilen aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Deneyin bağımsız değişkeni sıcaklıktır. Doğru. Neden doğru arkadaşlar? Bu deney düzenine bakacağız. Farklı olan hangi özellikse o bağımsız değişkendir. Deneye baktığımız zaman biri sıcak bir ortamda, diğeri soğuk bir ortam buzdolabında. Bu iki ortamda farklı olan özellik sıcaklıktır arkadaşlar. O yüzden bağımsız değişkenimiz sıcaklıktır. Doğru. B. Deneyin bağımlı değişkeni buharlaşma hızıdır. Evet, sıcaklığa bağlı olarak değişen nedir arkadaşlar? Tabii ki buharlaşma hızı. Bu da doğru. C. Deneyin sabit tutulan değişkeni su miktarı ve kullanılan kaptır. Bu da deneydeki değiştirmediğimiz, aynen bıraktığımız durumlar arkadaşlar. Zaten bakın su miktarı ve kullanılan kaplar aynıydı. Bu da doğru. D. Deneyde buharlaşma hızının sıcaklığa etkisi gözlemlenmiştir. Tam tersi arkadaşlar, sıcaklığın buharlaşma hızına etkisi gözlemlenmiştir. O yüzden yanlış. Cevabımız D şıkkı. dokuz. Bilimsel bir makalede çalışmanın kısaca amacı, yöntemi ve sonuçları gibi bilgileri içeren bölüm hangisidir? Özet bölümüdür arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. on. Bilimsel bir makalede literatür taraması sonucu ulaşılan bilgiler hangi bölümde yer alır? Giriş bölümündedir arkadaşlar. Cevabımız B. on bir. Bilimsel bir makalede elde edilen veriler tablo, grafik ve benzeri şekilde ifade edildiği bölüm hangisidir? Bulgulardır arkadaşlar. Cevabımız B. on iki. Bilimsel makalede yer alan başlıkların doğru sıralanışı hangisinde verilmiştir? Özet, giriş, yöntem, bulgular, sonuç, kaynakça. Burada arkadaşlar doğru verilmiş. Cevabımız A şıkkı. on üç. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanı değildir? A. Cahit Arf ünlü bir matematikçimizdir arkadaşlar. Bu doğru, bilim insanı. Aziz Sancar, bunu da duymuşsunuzdur illaki derslerinizde, fen öğretmenlerinizden. Nobel ödülü almış bilim insanımızdır. Fatma Aliye Topuz arkadaşlar bu bir yazardır ve Osmanlı döneminde yaşamıştır. Cevabımız C. El Cezeri ise bildiğiniz gibi ilk robotu yapmış bilim insanımızdır. Bu da bilim insanı diyoruz. Olmayan Aliye Topuz, C şıkkı.
on dört. Aşağıdakilerden hangisi mühendislik ürünü değildir? Bakın ürün olacak arkadaşlar. Uzaktan kumanda üründür. Buharlı motor, uzay sondası bunlar birer üründür. Hasarlı D N A'ların onarılabileceği bilgisi diyor. Bu bir bilgi arkadaşlar. Ürün değil. Cevabımız A şıkkı. on beş. Bilimsel çalışmalarda verilen grafik ile ifade edilmesi kadar var olan bir grafiği yorumlayabilmek de çok önemlidir. Bir hücreye ait kromozom sayısının zamanla değişimini ifade eden yandaki grafikten aşağıdaki yorumlardan hangisi çıkarılamaz? Grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. Mitoz bölünmeyle kromozom sayısı sabit kalmış. Mayozla yarıya inmiş. Sonra döllenmeyle tekrar iki katına çıkmış ve döllenmeden sonra da mitoz bölünme geçirme devam etmiş ve kromozom sayısı sabit kalmış. A. Mitoz bölünmede kromozom sayısı sabit kalır. Evet, bakın bunu burada ve burada anlıyoruz arkadaşlar. Doğru. B. Mayoz bölünme ile kromozom sayısı yarıya iner. Bakın onu da burada anlıyoruz. Çünkü iki N'den N'e inmiş, yarıya inmiş. Doğru. C. Başlangıçta hücrede n sayıda kromozom vardır. Yanlış arkadaşlar. iki N sayıda kromozom vardır. Bakın onu da buradan anlıyoruz. Bu sonucu çıkaramıyoruz. Cevabımız C şıkkı. on altı. Aşağıdakilerden hangisi bilim ve teknoloji ile ilgili yanlış bir ifadedir? A. Teknoloji bilimsel çabalar sonucu ortaya çıkar. Doğru. B. Bilim gelişmese bile teknoloji gelişir demiş. Yanlış arkadaşlar. Teknolojinin gelişmesi bilimin gelişmesine bağlıdır. Cevabımız B şıkkı. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel bilginin özelliklerinden biri değildir? A. Nesneldir. Evet. Deneyseldir. Evet. Evrenseldir. Evet. Dogmatiktir. Yanlış arkadaşlar. Dogmatik özellikle orta çağda zirve yapmış bir düşünce. Deneylerle kanıtlanamayan, tamamen kafadan uydurma şeylerle yapılmış bilgilerdir. Hatta bilgi bile demek doğru olmaz. Cevabımız D şıkkı. on sekiz. Proje hazırlamada ilk yapılacak işlem aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Tabii ki problemi tespit etmek arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. on dokuz. Aşağıdaki bilim insanı adamı buluş eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Newton yer çekimi yasası. Evet, kafasına düşen elma ile aklı başına geliyordu. Robert Hooke hücre demiş. Bu da doğru. İlk mikroskopları kullanarak hücreleri keşfetmiştir. Aziz Sancar hasarlı D N A onarımı. Evet, bu çalışmasıyla Türk bilim insanımız Nobel ödülü almıştır. Kopernikus evrenin genişleme kuramı demiş. Hayır arkadaşlar. Kopernikus daha çok güneş merkezli bir evrenden bahsetmiştir. Cevabımız D. yirmi. Aşağıda tarih boyunca pek çok bilimsel çalışmaya imza atmış bazı Türk bilim adamları ve hangi alanlarda çalışmalar yaptıkları eşleştirilmiştir.
Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Ali Kuşçu gök bilimi. Evet. B. İbn Sina kimya demiş arkadaşlar. İbn Sina tıp alanında çalışmalar yapmıştır. Cevabımız B şıkkı. Cahit Arf daha önceki sorularda da söyledim. Ünlü bir matematikçimizdir. Mimar Sinan'ın da biliyorsunuz çok muhteşem eserleri var. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.